Hepinize merhaba arkadaşlar, Craftmaster'ın bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Granny 3'te Hard Mode'un kapı versiyonunu yapmaya çalışıyorduk arkadaşlar. En son orada kalmıştık, yapamamıştık. Hemen buradan play diyerek başlayalım. Hemen oyunumuzu başlatalım arkadaşlar. Bakalım kaçabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Kaçamayabiliriz de. Bir sonraki videoda kalabilir. Hadi be. Yaparız. Kolay. Hadi be. Hadi be. Yaparız. Açtım. Evet. Bir şey çıkmadı. Hadi. Hadi baba. Ben bittim abi. <clears throat> Aha. Ya Slender'ına bir git. Boş yapma. Ya tam da anında böyle dang diye de ekrana çıkıyor ya. Engelleyemiyorsun da onu. Ya nereden gördün sen de ya? Hadi bakayım. Abi şu sıkıntı var. Bak dedenin elinde mermi. Abi bende niye sınırsız yok ya? Dedenin eline oyunda sınırsız silah verilir mi ya? Manyak mısınız siz? Psikopat mısınız? Nesiniz siz ya? Yemin ederim. Renkli ışık yanıyor şurada. Ne bu böyle? Yo, bir şey de değilmiş. İlginç. Renkli renkli ışıklar yanıyor garip garip. Uh-oh. Teddy burada. Aa, dede de orada hadi. Bittik abi, dede de orada. Ah, onu götürmek çok zor. Dedenin ve Granny'nin çok aşağıda olması gerekiyor. Neda Flavor. Hı. Aşağı in ne olur. Uyumuyorsun, görmüyorsun, en azından git aşağıda uyu ya. Yukarıda şeyin yatağında uyu ya. Aa.
Geçebileceğim mi? Vallahi yetiştim. Yetiştim. GG. Ne koruyor bu? Ha, eşit G'yi koruyor. GG. Aldım ki. Aldım ki, aldım ki, aldım ki. Aldım ki, aldım ki, aldım ki, aldım ki. Aldım, aldım, aldım ki. Getirdim ki, getirdim ki. Getirdim ki, getirdim ki. Ya. Onun çıkması çok kötü ya. Hayır ya. Ama Slendrina'yı başımızdan gönderdik ya, ben ona seviniyorum şu anda. Ne çıkacak? Aha, odun çıktı. Odun çıktı. Abi iki taraftan da gelinmez ki ya. Ya iki taraftan da gelinmez ki ama ya. Yapma ya. Gün 2. Allah'tan onu oraya getirdim. Bir dakika. Şimdi ben orayı açarsam çok şanslı olacağım bu arada arkadaşlar, size söyleyeyim. Bu nedir arkadaş? Kaç saattir uğraşıyorsunuz da şunun için ya. Bu nedir? Hadi be ya. En sinir bozucu kapı versiyonundan kaçmak ya. En sinir bozucu şey bu ya. Kapı versiyonu. En gıcık olduğum versiyon ya. En gıcık olduğum versiyon bu ya. En gıcık olduğum versiyonlardan biri bu ya. Kapı versiyonu. Ben kapı versiyonunu nasıl bitireceğim arkadaş? Bende ne kadar adamlık var ki ben bu kapı versiyonunu bitireceğim. <clears throat> Aşağı gelecekmiş gibi bakmadı. Gelmeyecek. Padlock, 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 padlock. Hemen aşağı padlock giy. Hoppa. Yukarısı boşken şu an her şeyi yapabilirim bu arada arkadaşlar. Yukarısı boşken. Doluyken sıkıntılı abi. Doluyken buranın yükü çekilmiyor.
Slendrina'yı bu arada ruhunu serbest bırakmamız iyi oldu birazcık. Şundan iyi oldu. Direkt kafasına headshot. Headshot vurdum arkadaşlar. Gel lan buradan. Hadi baba. Bittiniz abi siz. Bittiniz. Şimdi ben size her fırsatta takır takır vuracağım. Şimdi ben size takır takır vuracağım abi. Ben size her fırsatta bununla takır takır vuracağım. Dede buraya fazla girmiyor. Şuraya at. Burada şey yok. Zort. Aşağı inmem gerekiyor. Ben nasıl ineceğim aşağı? Mutfak bölgesine inmem gerekiyor. Mutfak bölgesinde bir eşya var. Onu almam gerek. Mutfak bölgesinde eşya var. Onu almam gerek. Ama nasıl alacağım? Kafamda deli sorular. Kafamda deli sorular. <clears throat> Aç şurayı. Bir şey çıkmadı. Hadi. Hadi geçmiş olsun. Hı. Biraz şunlardan da toplayalım da. Ha bak, ikinciyi de buldum. Abi şu odunu götürmem gerek. Abi sen görme ne olur ya. Dede. Görme. Sen görme ne olur. Granny bana yetişiyor arkadaşlar. <clears throat> Şu an Granny ile koşu yarışı yapıyoruz. Dede de koşu yarışına dahil oldu. Oho, dede dibimde ki. Bir vursa gittim. Dere deret. Ah ah lan lan. Dede ben senin var ya. Şurada 200 saattir uğraşıyorum ya. Vallahi ya.
Ya oğlum şu kadar zor muydu anasını satayım ya? Bu kadar zor muydu bu ya? Hard mod bu kadar zor muydu ya? Granny dedenin elinden silah almak yeterliymiş. Dedenin elinden silah almak gerekiyor abi. O silahını almadın mı başına bela oluyor işte böyle. Hadi bay. Mermi gerek. Mermi. Mermi gerek. Evet. Hop. Abi şuradan hemen şunu götürmem gerek. Bir saat şunu götüreceğim diye var ya ne çabalar verdim. Aslında ikisini vurup götürmekmiş en kolayı. Baştan beri öyle yapsaymışım. Yemin ederim şu ana kadar var ya 500 defa yakmışım ateşi. O ateşi yakıp o eşitkiyi oradan almam gerek. En zoru da o. Aa, dedenin elinde silah yok. Dedenin 2 dakika süresi var bunun. Herhalde. 2 dakika daha da olmadı. Ha. Abi şuradan direkt. Şuraya in. Bir kat daha şuradan in. Bir kat daha şuradan in. Bir kat daha şuradan in. Tamam. Dedenin alamayacağı yere atalım şunu. Onu alamaz oradan. Ya bunun için uğraş. Şu an taş aramıyorum ya. Hayvan gibi taş çıkıyor her yerden. Heh. Harika. Abi şöyle kolay yollar geliştirdim. Ne yapayım ben de kendimce. İnmek için. Üşeniyorum, ne yapayım. Granny'de bile olsa üşeniyorum yani.
Abi şunu götür. Direkt şurayı aç. Buraya gelseler direkt ölürler zaten. Gelemezler. Öl lan. Yeter artık ya, ben bunları mı çekeceğim ya? Harbi. Allah kahretsin. Bütün her şeyi oraya harcadım. Hadi lan. Sen beni yakalayana kadar iki defa ben kaçıp giderim vallahi buradan. Oho. Sen onu geç. Dedenin elinden silah aldığımız iyi oldu. Yani bu yüzden iyi oldu. Sorun yaratamıyor. Fark ettiyseniz birazcık sorun yaratması biraz bitti. Vallahi ben şu an taş toplaya toplaya bunları var ya. Duman ederim, duman duman burada. Ben her yerden bir taş buluversem şöyle üçer üçer tane. Bunları burada yaşatmam bile. Kolay ya kapıdan kaçmak. Zor değil. Kolay da daha demin çok saçma ürünler yaptık. Bir görsen. Çok saçma yani. Çok saçma yerlere öldüğümüz yerler oldu yani.
Bir kafa dinliyorum şu an. Çıkıyordu bir dır cır diye anasını satayım. Bir çıkıyordu çat gidiyordu anasını. Asansör şu an arkadaşlar bu arada aktif olacak. Görüyor musun? Dedem artık ikisinden biri varsa şuraya gelsinler. Hayır, buradan gelirse ne gülerim ha. Bir de aşağı mı iniyor? Harbi ha, vallahi aşağı iniyor. Ölüm yerine kurban gidiyor dede. Dedem dedem kurban gidiyorsun yerine. Ölüm yerine kendisi gidiyor adam. Ayağıyla gidiyor. Kendi ayaklarıyla ölüm yerine gidiyor. Kafayı geri dönme. Vallahi ederim ha. Ay. Gel. Kapıyı açtı. Kapının oraya sığındı ama kapı da kurtarmadı artık yani. Bitti bu arada. Biz hard modda kapı versiyonunu şu an bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Herhalde. Bitti mi? Bitti. Vallahi bitti. Uzun uğraşlar sonunda arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bitti şu anda vallahi ha. Bitti. Bitti. O o o a a o o o. Bitti, bitti, bitti de bitti, bitti. Görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. He, sonraki zorluklarda geleceğim geri ha. Beni unutmayın. Şuradan geçsem bitiyor anasını satayım. Oyun direkt bitiyor ben buradan geçsem. Aslında şu etrafında falan yani. İlginç. Ben buradan geçsem bak şu çizgiyi geçeyim bitiyor direkt. Hop.
Arkadaşlar uzun uzun uğraşlar sonucunda Granny 3'ü hard modda kapı versiyonunda bitiriyoruz. Ve videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar artık. Uzun uğraşlar sonucunda arkadaşlar Granny 3'ün hard modunu bitirdik harbi. Biraz yordu. Uzun uğraşlar dedim yani 2 saattir oyun oynuyorum. Zorla bitirdim. Bu emeğimin karşılığında videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bildirimleri de tüm açarsanız çok sevinirim. Çünkü her attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Hepinizi şimdiden çok çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.